Hepinize merhaba arkadaşlar, yapsana bir. <laughs> Abi bununla gece mi savaşacağız?
<laughs>
Neyse hadi. Hadi abi, kim gidiyor önden?
Gir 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 gir. Atla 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 atla.
<laughs>
Aa orada duruyor zaten oğlum. Canı azdır bunun. Bas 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 bas.
İki tane vuruyor söylüyormuş. <laughs> Aa bak parladı parladı parladı, kaç.
Çak kaç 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 kaç. Parladı parladı parladı.
Can abi, can mı alıyor ya? Şuna bir atabiliyor mu?
Hop. Bence sıradan fokuslanıyor herkes. Kaç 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 kaç.
Oha bu şey bayağı can.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Saldır saldır saldır.
Abi vereyim mi?
Öldü.
Öldü lan. Hold to pick up. Pick up diyorsunuz mu abi?
Al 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 al. Üç kişi birden alınca hemen alıyor.
Geldi mi kafası?
Kafası geldi mi?
Ha.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
O kadar da plan yapmıştık abi.
Bir şey bir şey bir şey bir şey. Hadi oğlum. Aha.
Do. Stay away! All of this is mine!
<laughs>
Cut me down!
Master Key aldık beyler buradan. Titanium Hook. Yani ne gereksiz itemsa artık. Burada kaldı beyler bu. Buna bir şey yapamayız. Tamam. Bitti.
Titanium Arrow, oha.
Buraları bir lootlayalım. Ondan sonra aşağıya gideceğiz. O şeyi açacağız. Gelin buradan direkt asansörle gidelim.
Atlayalım abi.
Abi buraya gel.
E, adam orada kaldı abi.
Aynen. Adam oraya orada kalıyor zaten.
Hala filter afters diyor. Oğlum bak.
Filter Rafters ne oğlum?
Ne bileyim abi, deyip duruyor işte adam.
Rafters biziz zaten yani. Rafters salcılar.
Ha. Filthy ne abi?
Filthy ne bilmiyorum. Ha buraya getiririz zaten. Gelin.
Filthy.
Neredeyiz lan? Aa, şurada şurada tamam gel.
Oyunu bitirdik mi abi?
Ver gelin tamam burası güzel yer. Gelin. Açın abi.
Det. Aa, sinematik giriyormuş lan.
Aha sinematik girdi.
When the ocean itself broke civilization, the survivors were left with nothing. Yet they persisted. The forward scouts rose up from the wreckage, defied our flooded world, and
O hikayesini dinlediğimiz adamlar bunlar işte.
Hmm.
Ütopya'ya ulaşmaya çalışanlar.
brought back hope. Now Utopia stands free once again thanks to their actions. With this final chance, we can begin the slow and difficult road to recovery. From today on, we are all forward scouts, ready to discover the next step for humanity.
Aha.
Evet. Finish the story. Burada bütün adamlarla konuşabiliyorsun.
Abi.
Aa, paralarla bir şeyler satın alabiliyorsun. Bunlar da. Ha, mango, muz. Bunlardan biraz sınırsız gibi olmuş. Topla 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 çök çök çök.
Neylere çöküyoruz abi tam olarak? Aa, Patatolara çök abi, çök çök çök.
Aa bak Detto falan burada abi. Detto var, Vanessa var.
Days to even begin to describe it.
Thank you for letting us out.
Hikayede kullandığımız Bruno var.
It was getting
Timur. Oğlum Detto çocuk ya işte. Çok zeki bir çocuk vardı diyor.
I'm so unlucky. I fled Tangaroa
Balık var, çök abi, çök bunları, çök çök çök. Boşuna mı kurtardık adamları?
crazy day. Then I found Utopia.
Harbi harbi.
Tavuk da <laughs> Olaf'la konuşacağım ben.
I just want to tend to a
Oliver. Bunlar yani Ütopya'yı bulmuşlar güya bunlar.
Boom. Rabbit
I don't think I can say I told you so enough.
All of a sudden, I'm locked in. Worst part?
Abici böyle hayat mı geçer ya?
Benim anlamadığım Detto çocuk çok, çok çocuk ya şu an burada bu. Bayağı çocuk oğlum, adamın farmı falan vardı.
Need a strong leader, not these weaklings.
Abi o zaman
O zaman çiftliği vardı. He.
etrafta hala taşınan kutulardan var.
You haven't met a woman called Astrid, have you?
Bir yere mi çıkılıyor acaba?
No? Oh. If you do, please let me know.
Bu kadar mı oğlum? Burası mı sadece galiba?
<laughs> Harbi mi oğlum, bu muydu? <laughs>
Hayır yani. Evet, buraya geldiğimiz yer burası da. Tam bitti. Bu mu yani? Hayır, aşağılara falan kimse yerleşmedi.
Oyun bitti abi. <laughs>
Aynen oyun. Buradan bir şeyler alabiliriz şu an ama gerek var mı?
Orada da var otomat.
Baktım kırk iki liramız var.
<sighs>
Yani işte. İşe yarar bir şey satan bir şeyler göremedim ben şu an. Neyse aşağı atlayalım bakalım aşağıda ne iş. Olta var mı? Nerede var olta? Nerede yem? Onlar yem değil bence ya hiçbiri. Onlar... Çekil bakayım bir. Hayır bunların hiçbiri yem değil oğlum. Bunlar böyle tepeye asılan hani böyle olur ya lavanta asarsın güzel koksun diye. O tarz süs püs.
Hadi hadi aşağı atlayalım lan hadi hadi.
Aşağıda hiçbir şey yok mu? Galiba yok. Yani bütün medeniyet yine yukarı kurulmuş. Dur şu açtığımız yere girmedik bu arada. Açtığımız yer giriliyorsa çok iyi olur.
He. Abi
Ben girmeyi geçeceğim. Yok girilmiyormuş, çok iyi.
gitti mi abi? Bu muydu yani diyor. Birazcık bir ödül verseymiş ya, ödül ödül.
Yani yani ödül aslında yeteri kadar bence, ben düşündüğüm gibi bir şey verdi. Yani ortalama bir ödül verdi. Patates.
Köpek balığı hala duruyor ya.
Ama biraz titanyum falan beklerdim ya.
Değil mi abi? Oyundaki başarımların yarısını anca yapmışız.
Mesela şu an oyun modunu değiştirebiliyor musun? Kolay falan yapabiliyor musun? Yapabiliyorsan aynen ya, onlar çok önemli.
<laughs> Menes. E sen mi atladın?
Tamam ben teknedeyim. Hatta ben çıkıyorum ya.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz beyler. Bu hikaye güzeldi. Belki sonra biraz yani biraz birkaç gün içinde biraz daha oynarız da ben salarım artık ya.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Tamamdır, görüşürüz.